Çikolata çok lezzetli. Hayır Mary, parmaklarını sokmana gerek yok. Tatlıları bekleyelim. İşte geldi, bu bir kaktüs. Sende ne var? Korkunç. Korkma Mary, ben senden daha şanslıyım. Bunlar jelibon gözler. Bu hiç adil değil. Ama ben her şeyden memnunum. Çok güzel kokuyorlar. Denemek için sabırsızlanıyorum. Ay, bir kere de iki tane yiyeceğim. Nefis. Ve renkli marmelat kurdele de güzelmiş. Bu arada Mary, jelibon gözlerin içinde dolgu olduğunu biliyor muydun? Övünecek bir şey yok. Jelibonlu çeşmeye sok, gözlerimin önünden çekilsinler. Nasıl istersen. Bu çok lezzetli olacak. Çikolata ve jelibon benim en sevdiğim kombinasyon. Ama çabuk, üzerinde jelibonun bitmesi çok üzücü. Ama bende daha fazlası var. Mary bak. Şimdi benim marmelatlı kebabım çikolatalıya dönüşecek. Ne kadar lezzetli. Kimse onu benden almadan önce bu nefis yemeği yemeliyiz. Çünkü Mary zaten kötü kötü bakıyor. Nasıl şanslı ya. Bu nefis şeyi sonsuza kadar yiyebilirim. Başka hiçbir işe dikkatimi dağıtmadan arka arkaya. Sonuçta durması imkansız. Tamam Mary, bitirdim. Çünkü zaten ağzın sulanmış. Senin ise yüzün çikolata içinde. Hiç sorun değil. İşte çikolata falan kalmadı. Gerçi şimdi elimde. Ah şu Kate. Görünüşe göre kaktüsümü denemenin zamanı geldi. Ay çok dikenli. Belki kaktüsü çikolatayla kaplarsanız o kadar da dikenli olmaz. Bunu kontrol etmem gerekiyor. Hayır, hala yapamam. Onu bir kez daha çikolataya batırmaya çalışacağım. Ne yapıyorsun Mary? İşe yaradı. Bak, sanki bir dondurma gibi. Deneyeceğim. Lezzetli ve en önemlisi güvenlidir. Tek bir diken bile yok. Mary, tüm dikenlerin içeride kaldığını unutma. Dikkatli ol. Tamam, seni uyardım. Ah leziz. Ay, ağzımda bir şey var. Gerçekten mi kaktüs dikenleri? Bunu alın buradan. Mary, seni uyarmıştım. Yanında cımbız olması iyi bir şey. Dilini buraya ver. Sana yardım etmeye çalışalım. Aa, dikkatli ol. Kaktüs yemeye karar vermediğinden önce dikkatli olman gerekiyordu. Haklısın. <laughs> Bitti mi? Harika. Teşekkürler Kate. Sorun değil kızım.
Vay canına, muz ve tatlı bir şey. Harika. Bu sefer benden çok daha şanslısın. Çiğ balık mı? Seni kıskanmıyorum Kate. Hadi önce ben olayım. Pekala lezzetli muz. Seni temizlememiz gerekiyor. Şimdi de çikolataya dalabilir. Çikolatalı muz harika bir ikili.
Wow.
Şimdi pasta süsünün içine dalması gerekiyor. Böylece daha güzel ve daha lezzetli olacak. Vay canına, harika oldu. Denemek için sabırsızlanıyorum. Ne kadar iyi. Şimdi her zaman sadece çikolatalı muz yiyeceğim. Hepsi bu, muz bitti. Ama hala bir sürü süsler var. Ve bir fikrim var. Onu çeşmeye dökebiliriz. Böylece çikolata daha da lezzetli olacak. Ne kadar havalı baksanıza. Vay canına, çeşme rengini değiştirdi. Harika. Vay canına. Bu güzelliği iğrenç balığı sokmak zorunda kaldığıma çok üzüldüm. Tamam. Er ya da geç bunu yapmak zorunda kalırdım. Çikolatanın içinde 100 balık. İyi görünüyor aslında. Yine de hala çiğ balık. Sadece çikolata içinde deneyeceğim. Korkunç resmen, iğrenç tat. Kendimi kötü hissediyorum. Üzgünüm Kate. Çiğ balıktan daha kötüsü çikolatalı çiğ balık. Zavallı Kate bu turda o kadar şanssız ki. Belki bir şekilde ona yardım edebilirim. Buldum. Kate, pipeti tut. Onunla ne yapacağım peki? Aa, biliyorum. Harika fikir Mary. Doğrudan çeşmeden çikolata içebilirsiniz. Bence inanılmaz derecede lezzetli. Katılıyorum. Ama çeşmedeki çikolata bitiyor. Hepsini içti Kate. Evet ve inanılmaz derecede lezzetliydi. Vay be, bu mısır mı? Onu çikolatayla kaplamak zorunda mıyım?
Hmm.
Baba baba. Zaten çok lezzetli ve çikolatayla daha da lezzetli olacak. İlk ben olacağım. Kesinlikle acelem yok. Başla hadi. Göreceğiz. Çok lezzetli. Çikolatayı doğrudan kutuya dolduracağım.
Şimdi onu kapatacağım ve bandı çikolata ile kaplamak için iyice sallayacağım. Vay canına, harika oldu. Şimdi çikolatalı sakızım var. Denemek için sabırsızlanıyorum. Vay canına, tadı tam gereken. Onu tamamen ağzıma sokacağım. Nefis. Ve şimdi çikolatalı mega baloncuk zamanı. Dikkat. Harika oldu. Ve hepsi bu değil. Çünkü ikinci bir sakızım var. Hadi çeşmeye gir. Aynısını yapacağım. Dökün, sallayın, hayran olun ve büyük bir iştahla yiyin. Muhteşem. Ne kadar lezzetli yiyorsun Kate. Ay, ve baloncuklar da harika oluyor. Aynen. Mısırın nasıl? Hala burada. Onu nasıl yiyeceğimi bilmiyorum. Tamam, sadece çikolataya daldıracağım. Belki iştah açıcı olur. Güzel kokuyor. Deniyorum. Evet, fena değil. Kaktüs gibi değil ama hubba bubba da değil. Ya bu mısırı biraz değiştirirsek? Çantada bir brülör vardı. Açıyoruz ve ısıtıyoruz. Eğer her şeyi doğru hesapladıysam inanılmaz leziz, çıtır çıtır patlamış mısır olmalı. Bak Kate, çikolatalı. Pekala, tadı nasıl? İnanılmaz. Patlamış mısır var. Bu da komik videoları izleyebileceğimiz anlamına geliyor. <laughs> Vay be, Cooking Challenge harika, bayıldım. Kimin kazanacağını asla belli olmaz. Vay canına, ben de patlamış mısır severim. Hadi dalmışken biraz çalabiliriz. Ay, acıttı. Çalmana gerek yoktu. Bak bak bak, heyecan verici bir an. Neyse, patlamış mısırını yalnız ye aç gözlü. Bu çikolata çeşmesini direnmek imkansız. Ne kadar lezzetli. İşte tatlılar. Vay canına, bende Oreo kurabiyesi var. Süper, sende ne var? Bende ekşi şeker falan yok. Ekşi bir şey var, limon. Onları yediğin zaman yüzünü hayal ediyorum. Evet, hayal etmesi zor değil. Belki limonları çikolataya batırırsak o kadar ekşi olmazlar. Buna inanmıyorum da ama denememiz gerekecek. Bunu çabucak yapmalıyız. Hayır, her şey aynı derecede ekşi. Bugün neden bu kadar şanslı değilim? Sana ne diyeceğimi bilmiyorum Mary. Benim sorunum yok. Ve bu daha da çok üzüyor. Tamam, ekşi şey, çeşmeye gir. Sana ikinci bir şans vereceğim.
Hayır, hiçbir şey değişmedi. Hala ekşi. Tamam, hepsini olabildiğince çabuk yemeliyim. Kate, bu kadar acıyı hayal bile edemezsin. Haklısın. Seni izlemek bile acıtıyor. Son bir dilim kaldı. Hayır, artık yapamam. Ah Mary, neden böyle ağlıyorsun? Peçeteyi al. Yüzünü silip tekrar güzelleşeceksin. Teşekkürler Kate. Çok naziksin. Mary, sana yüzünü sil dedim, burnunu değil. Bu iğrençliği çabucak at ve dikkatini dağıt. Ah, bu arada dikkatinizi dağıtmak için bir sebep var. Oreo'larım. Üzgünüm Mary, senin sinir krizi bekleyecek zamanım yok. Lezzetli kurabiyeler beni bekliyor ve onları çabucak yemek istiyorum. Ama önce onları çikolatayla batıracağım. Çikolatalı çikolatalı kurabiye Chico Combo. Ne kadar lezzetli. Parmaklarını yersin resmen. Bir saniye. Bir fikrim var. Tüm kurabiyeleri paketten çıkarmalı ve iyice parçalamalıyız. Burada karate teknikleri işe yarayacak. Şimdi de bir darbe. Harika, durmayın. Kate, iyi misin? Kesinlikle. Sonuçta harika bir fikrim var. Çikolatayı Oreo kırıntısı dolu bir torbaya dökebilir, içine bir çubuk koyabilir ve dondurabilirsiniz. Ne olacağını biliyor musun? Bence çok lezzetli bir şey. Aynen öyle. Ama biraz beklememiz gerekiyor. Hiçbir yere acele etmiyoruz, değil mi? Pekala, Oreo dondurucuya koyacağım. Şimdi zamana bakalım. Süper. Çıkarmanın zamanı geldi. Sanırım işe yaradı. Neyin peşindesin Kate? Şimdi göreceksin. Çubuğu alırız, çeviririz ve poşeti çıkarırız. Süper. Bak Mary, harika bir Oreo dondurması çıktı. Çok lezzetli. Dondurmayı çeşmeye batırırsanız daha da lezzetli olur. Çikolatayla çikolatalı çikolata. Çok lezzetli, durması imkansız. Kate, sanırım başın belada. İyi misin? Gerçekten dondu mu? O zaman seni acilen ısıtmamız gerekiyor. Hadi battaniyeyle örtün. Çok lezzetli bir dondurma. Teşekkürler Mary. Arkadaşıma yardım etmekten mutluluk duyarım. Kate çok lezzetli yiyor. <laughs> Tamam, yine de paylaşmayacak. Ye bakalım Mary. Sonuçta kurtarıcımsın.
Acaba burada ne var? Vay canına, marshmallow. Korkunç. Evet aynen. Küflü peynir. Çok şanssızım, çok şanssız. Bir fikrim var. Marshmallowlar kötü kokudan kurtaracak beni. Kate, peynirini olabildiğince çabuk çöz yoksa boğulacağız. Onu gerçekten yemek zorunda mıyım? Hiç istemiyorum. Eğer onu çikolataya batırırsam bu şekilde kokmaya bırakacak mı? Sanırım hiçbir şey değişmedi. Tamam, küçük bir ısırık alacağım. Iy, iğrenç. Bu korkunç peynir kim icat etti ki? Onlar sadece fareleri beslerler. Hiç de güzel değil. Iy, kendimi pek iyi hissetmiyorum. Ay, ne kötü bir koku. Bu iğrenç tadın üstesinden gelmek için acilen bir şeye ihtiyacım var. Çikolata tam gereken. Mükemmel. Ama her tarafım kirlendi. Yüzünü silecek bir bez bulmalıyız. Hey Kate, bu benim tişörtüm, paçavra değil. Kendinkini silebilirdin. Kate, bu normal bir şey mi sence? İyi olmadı galiba. Böyle marshmallowlarını yemek ister misin? Tabii ya, marshmallow. Beni bekliyorlar. İlk çubuğu alıp çikolataya daldırırım. Harika. Ne kadar lezzetli. Daha fazlasını istiyorum. Marshmallowları tekrar daldırmak gerekiyor. <laughs> Lezzetli duramıyorum. Of ya, ben de istiyorum. Üzgünüm Kate ama marshmallowlar benim. Yani onları kendim yiyeceğim. İşte böyle arka arkaya. Tadı inanılmaz resmen. Aa, bir tanesi çeşmenin tepesinde kalmış. Sorun yok. Sonra ulaşacağım. O kadar hızlı olma, öyle mi? Kılıçlarla savaş planlanıyor. Ve kazanan sonuncusunu alacak. Ve şimdi o benim. Pekala. Gerçekten lezzetli. Tamam. Ama benim diğerlerini yedim. Bu arada iki tane daha kaldı. Evet, harika kokuyorlar. Nefis. Mary, onlar senin burnundaydı değil mi? Ne oldu yani? Onlar hala aynı derecede lezzetli. Pekala, en sevdiğim sarı renge boyayacağım evi. Çok parlak ve eğlenceli olacak. Herkesin neşesini kaldıracak. Of ya, ne yazık. Vay be, büyük anne harika bir şey düşünmüş. Ben de evimi pembeye boyayacağım. Bence bu en renk, dünyanın en güzel rengi.
Ne? Kendi başıma mı boyamak? Hayır. Ben şimdi Şimşek'i çağıracağım ve o her şeyi benim yerime yapacak. Ah, evet. Bayılırım bu siyah renge. Çok korkutuyor. Bu da tam gereken. Ve bununla evimin çatısını yapacağım. Çok güzel süsleyeceğim. Hadi uyan. Buna ihtiyacım var. Şimdi ise halıdan tabut şeklindeki karaları kesebilirim. Tamamdır. Şimdi her şeyi çatıya yapıştırmam gerekiyor. Baksanıza nasıl bir şey düşündüm. Nihayet mükemmel yumuşacık çatım olacak. Ve tek boynuzlu olacak bu arada. Burada ise kalp şeklinde baloncuk asacağım. Vay canına, çok sevdim. Mükemmel bir ev oldu ama yine de bir şeyler eksik. Tabii ya. Evin her tarafına bir çiçek deseni yapacağım. Çok güzeller, bembeyaz. Ve bunu da çatıya yapıştıracağım. Bu rüzgar türbini olacak. Hazır. Tamam, elim titreme. Dümdüz çizmeliyim. Tamamdır. Buna artık ihtiyacım yok. Ah, bu terlikler çok gerekecek bana. İşte böyle yapıştıracağım buraya ve içine çiçek koyacağım. Ay harika olmuş. Çatıya da terlikleri yapıştırabilirim. Ay çok acıttı. Aptal şey. Tamamdır. Şimdi ise tuğla fayans döşeyeceğim. Mükemmel. Burasını ise böyle üzüm yetiştireceğim burada. Mükemmel yeşil kapı olacak. Ay sırtım. Ah, her zaman ağrıyor. O yüzden bu sulama kabını buraya yerleştirdim. Böyle yaptığımda çok güzel sulayabilirim. Hazır. Şimdi ise böyle yine çiçekler dikeceğim tam evim önünde. Onlar bu ayakkabıların içinde bitecek. Bence çok orijinal ve güzel. Bense duvarı çok güzel bir şeylerle kaplayacağım. Buraya da birkaç tane makyaj malzemesi. Ve onları böyle döndürünce ayna oluyor.
Ve tabii ki bir havuzsuz ev olamaz. Evimin önünde rengarenk olacak. İçine bir sürü su ekleyeceğim ve bu topları. Tamamdır. Şimdi ise uzanıp dinlenebilirim. En sevdiğim kokteyli içeceğim. İnanılmaz bir şey. Şimdi ise bundan çok rahat ve ilginç bir şey yapacağım. Anladınız mı? Tabii ki bu bir sandalye olacak. Üzerine bu atkıyı böyle salacağım ve akşamları burada oturacağım, örgü yapacağım. Ah, biliyor musunuz, akşamı beklemeyeceğim, şimdi başlayacağım. Hazır ama bir şeyler eksik. Tabii ya. Davetsiz misafirleri kovmak için birkaç gargoyle ekleyeceğim. Ve pencereye ise bu tahtaları yapıştıracağım. İyice sağladık ve hiç kimse benim evime bakamayacak. Tamam, şimdi sıradaki aynaya geçiyoruz. Ah, ne istiyorsun benden? Neden tahtaları böyle yapıştırmayayım? Bu ne böyle getirdin? Aslında fena değil. Aynen haklısın, böylesi daha iyi görünüyor. Bu iplerden de mükemmel bir örümcek ağı yapacağım. Üzerine tatlı örümcekleri yerleştireceğim ve tabii ki yarasaları. Ve tabii ki en sevdiğim yeri hatırlatsın diye biraz kazacağız. Hazır, mükemmel olmuş. Ve çitin üzerine böyle dikenli teller yapıştıracağım. Harika görünüyor. Ah, tabii ki neredeyse unutmuştum. Elektrikli sandalye çok iyi, çok rahatlatıyor beni. Başsana. Ay, nasıl da çalışıyor. Ah, açıldı komşular. Hadi gelin buraya. Biraz fotoğraf çekelim. Hayır, daha neler, ben bununla fotoğraf yapmayacağım. Belki gel seninle yapalım. Ya ne oldu burada? Bence güzel fikirdi. Tamamdır, neyse kendim yapacağım. Selfie yapacağım. Ay, nasıl da iyi oldu. Ve biraz daha ve fotoğrafı göreceğim. Ay, ne oldu yüzüme böyle? Neyse, nereye assam? Ah, bence buraya. Harika görünüyor. Bir sürü fotoğraflarım olacak. Burada ise halıyı yapacağız. Buraya masayı koyacağım. Üzerine örteceğim ve üzerine küçücük soba koyabilirim. Ve tabii ki bir sürü yemek yapacağım. Bu yüzden her şeyi koymalıyız. Tamamdır. Şimdi abajurumu asacağım. Ay, nasıl da tozluymuş.
Ay çalışıyor, harika. Buraya ise bir tane bir şey vidalayacağım. Harika görünüyor. Nasıl da güzel yaptım evimi. Perdeleri de astık. Raf da hazır. Sadece sobaya yakmalıyız. Ah, çok sıcak oldu ve çok tatlı. Mükemmel. Şömine de hazır. Buranı temizlemek çok kolay. Vay canına, büyük annenin evi nasıl da güzel olmuş. Ama ben de bir şeyler yapacağım. İlk olarak mükemmel bir halı yaptım. Bembeyaz. Ve buraya ise mükemmel aynamı asacağım. Az ayna olamaz. Her keresinde kendimi gördüğümde çok neşeleniyorum. Buraya makyaj çantamı koyabilirim. Ve bence bu fazla oldu. Sığmıyor evime bu. Tamam, bu lambayı yukarıdan koyacağım. Harika görünüyor, şimdi çalışıyor. Şimdi bu askılar olacak ve üzerine kıyafetlerimi asacağım. Ve bu duvarda mükemmel öpücükler yerleştireceğim. Wow! Ay, bir şeyleri unutuyordum. En tatlı ayıcığımı. Baksanıza, çok yumuşacık, çok rahat. Vay be, biliyorum. Tam da fotoğraf çekme zamanı. Baksanıza nasıl tatlı evim oldu. Bu ayıcığa bakın, bu kıyafetlere bakın. Evet, ben böyle tatlı bir kızım yeni Barbie evimde. Mükemmel örümcek evi olacak. Boğalara baksanıza. Örümcekler de geldi. Getir halıyı. Tamamdır. Bu da benim işim. Merhaba arkadaşım. Benim için çok değerli olacaksın. Yani bir parçan. Birkaç hareket. Ve benim arkadaşım yeni masa oldu. Kitaplar. Üzerine bir şey koyacağım. Mükemmel kafatası ve bu lamba. Benim en sevdiğim tatlılar da elimin altında olmalı. Hep şuraya koyalım. Burada ise yemek yapacağım. Sadece zehirli şeyler yapacağım. Benim mükemmel yayım da burada olmalı, en güzel yerde. Bence bu duvar mükemmel olacak. Nasıl da iyi nişancıyım ben. Harika, asabilirim. Burası ne kadar da tatlı oldu. Şey ne oldu? Ne, oda mı istiyorsun kendine? Of.
Vay canına şey. Sen istediğin gibi olsun. En iyi hizmetçi için çok çalışacağım. Burada yatağın olacak. Ve burada senin eşyaların. Ve küçük bir sahnen bile olacak. Orada şov gösterebilirsin. Harika görünüyorsun. Çok iyi. Aa, bu ne böyle? Büyük anneye mi gideceksin? Berbat bir şey. Tamam şey. Benim işlerim var ama senin için önce bir hediyem var. Baksana. Bu mükemmel demir adam eli. Eminim içinde mükemmel görüneceksin. Ne eklesem? Aha, biliyorum. Nasıl da güzel düşünmüşüm. Buraya pembe bir mini halı koyacağım. Ve duvarları böyle çiçeklerle kaplayacağım. Küçücük yatak ekleyeceğim. Buraya peluş oyuncak. Burada ellerini yıkayacak ve küçücük bir sandalye. Nasıl olmuş mini benim kopyam? Barbie, burada yaşayacaksın. Nasıl da tatlı oldu. Gördüm ki sevdin yeni evini. Tamamdır. Ben de kedim için tatlı bir ev yapmalıyım. Ah, işte halıyı koyduk. Buradan bir hamak asacağız. İşte buraya biraz su. Buraya da yemek. Tamamdır canım benim. Tatlı kedicik, utanma, evine git. Bu artık senin yeni evin. Ay, aç mısın sen tatlım benim? Ye, afiyet olsun. Nasıl da güzelsin sen. Ay, bir şey unuttum. Ay işte. Al bakalım kedicik. Seveceksin bu çatıda gezmek için yeri. Gördün mü? Sevdin galiba. İşte ise yeni turtam hazır. Şimdi herkese vereceğim. Yeni komşularım, hadi buyurun. Afiyet olsun. Herkes gelsin. Teşekkürler. Teşekkürler. Bu da kim böyle? Aa, işte bu emlakçı. Aa, burada mısın sen? Hadi kızlar, yakalayın onu. Görürsün sen şimdi. Bu arada onu benim bölgemde kazabiliriz.